Merhabalar sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Kanalıma, evime hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir model paylaşacağım inşallah. Hem kolay hem de çok hızlı ilerleyen bir model olacak arkadaşlar. Onun için şöyle bir şiş kullanacağım. üç buçuk milimlik şişlerimiz var. Ee, yünümüzü de şu şekilde yakından göstereyim. Koton iplere benziyor. Markası yok. İnternet üzerinden aldım arkadaşlarım ama çok güzel bir ip çıktı. Şöyle yazlık kıyafetlerinizde, bluzlarınızda, yeleklerinizde çok güzel kullanabileceğiniz bir ip. Hatta çantada örebilirsiniz bu ipimizden arkadaşlar. Modelimize gelince modelimiz iki ve ikinin katları ile ilerliyor. Artı iki ilmek alıyoruz. iki sırada da tamamlanıyor arkadaşlarım. Herkesin yapabileceği, kolaylıkla örebileceği bir model olacak. Evet, dilerseniz hemen başlayalım, modelimize geçelim. E, modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlarım. Yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve ilmeklerimizi atmaya başlayalım. Ben sizlere gösterebileceğim kadar ilmek atacağım. Ee, sizler ne örmek isterseniz ona göre iki ve ikinin katları artı iki kenar ilmeği alarak ayarlayabilirsiniz arkadaşlarım. Evet, modelimiz iki sırada dediğim gibi tamamlanıyor. Hem şık görünüyor, aynı makine örgüsü gibi duruyor. Hem de çok hızlı ilerleyen bir model. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarımızın da kolaylıkla yapabileceği bir model. Bu arada biraz heyecanlıyım. Şimdiden kusuruma bakmayın arkadaşlarım. Arada kekeleyebilirim yani her zaman olduğu gibi. Evet. Şöyle bir sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz. iki de kenar ilmeği alıyorum. on dokuz ve yirmi. Evet arkadaşlar, şişimizin tekini çıkartalım. Ee, ilk iki sıra lastik yapalım. Ondan sonra beraber modelimize geçelim. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum ve sıra sonuna kadar bir düz, bir ters olarak devam ediyorum. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Lastik örmeyi bilmeyen arkadaşlarımız için de hem öğretim olsun, bilenler için hatırlatma olsun. Ben sadece bir iki sıra öreceğim. Sizler lastik e, ayarınızı kendiniz istediğiniz kadar örebilirsiniz. Evet, şöyle bir sıra ördük. Bir kere daha gidip gelelim. Sonra ön yüzden başlayalım. Kenar ilmeğini örmeden alıyoruz ve bu sırada düzlerimizi düz, terslerimizi ters örüyoruz. Düzlerimiz düz, terslerimiz ters. Evet arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyoruz.
Ve kenar ilmeğini de ters örüyorum. İki sıra ördük. Şimdi sadece ön sıraya geçmek için bir sıra daha örelim. Burası arka yüzü. Ben hemen orayı tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, üç sıra lastik örmüş olduk. Şu anda ön yüzdeyiz. Modelimizin birinci sırası ve ön yüzündeyiz. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Bir tane artırıyoruz. Sıradaki iki ilmeğimizin ikisini beraber şu şekilde bir kere örüyoruz. Şişten çıkarmadan bir kere artırıyoruz ve aynı şekilde bir kere daha örüyoruz. üç ilmek çıkartmış oluyoruz ve artırmış olduğumuz ilmekle beraber dört ilmek olmuş oluyor. Yani iki ilmeği dörde katlamış olduk. Bir tane artırıyoruz. İki ilmeğimizi sıradaki şöyle beraber alıyoruz. Bir kere örüyoruz. Bir artırıyoruz ve bir kere daha örüyoruz. İkinci modelimizi de bu şekilde kurmuş oluyoruz. Bir artırıyoruz. Yukarıdan bu arada çok ses geliyor, kusura bakmayın. İki ilmeğimizi beraber şöyle bir kere örüyoruz. Bir artırıp bir kere daha örüyoruz. Bir artırıyoruz. Sıradaki iki ilmeğimizi beraber şöyle beraber örüyoruz. Bir artırıyoruz. Bir kere daha örüyoruz. Bir artırdık. İki ilmeğimizi birden şöyle ördük. Bir tane artırdık ve bir kere daha ördük. Bir artırdık. İki ilmeğimizi beraber şöyle bir kere ördük. Bir artırdık ve bir kere daha ördük. İki ilmekten üç ilmek çıkardık. Yanda artırmayla dört ilmek oldu. Bir artırıyoruz. İki ilmeğimizi beraber örüyoruz. Bir kere daha artırıyoruz ve ikisini beraber yeniden örüyoruz. Bir tane artırdık. Şöyle iki ilmeğimizi beraber örüyoruz. Bir kere daha artırıp ikisini beraber yeniden örüyoruz. Bir artırdık. İki ilmeğimizi beraber ördük. Bir kere daha artırıp ikisini beraber yeniden ördük. Şimdi arkadaşlar burada başta artırdığımız için burada sonda artırmıyoruz. Direkt e, iki ilmeği ördükten sonra kenar ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. Bu şekilde. İlk sıramızı ördük. Şimdi ikinci sıramızdayız ve son sıramızdayız. Burada kenar ilmeğini alıyoruz örmeden. Bakın dört ilmek demiştik artırmayla beraber. Burada ilk önce ikisini ip bizden yana ters olarak örüyoruz. İki ilmeği beraber. Sonra da diğer ikisini beraber. Bir modelimiz bu şekilde. İkişer ikişer öreceğiz. İlmek sayımız yine aynı sayıya düşecek. İkisini bir, İkisini bir ters olarak örüyoruz. Yine aynı şekilde bakın dört ilmek var. İkisini bir örüyoruz. İkisini de bir örüyoruz. Yine aynı şekilde bir, ikisini de bir ters olarak bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar ikişer ikişer ters olarak örüyoruz. Artırdığımız ilmeklerle beraber. İkisini bir, ikisini bir. Bu şekilde iki tanesini bir, iki tanesini bir. Yine iki tanesini bir örüyoruz, iki tanesini de bir örüyoruz. Sıra sonuna geldik. Bakın ikisi bir, ikisi bir. Sadece kenar ilmeğimiz kaldı. Onu da tek başına ters olarak örüyoruz. Evet arkadaşlar, bir modelimizi kurduk. Modelimiz kendini ördükçe gösteren bir model. Şimdi kaydırma yapacağız sadece. Şimdi ilk ilmeği örmeden alıyoruz. Az önce hemen artırma yapıp ikisini beraber örmüştük. Şimdi bir tane düz ilmek ördükten sonra kaymış olacak. Bir düzümüzü ördük, bir tane artırdık. Şimdi bu ikisini, bakın biri buradan geliyor, biri buradan geliyor. V şekli almış. İkisini beraber yine aynı şekilde örüyoruz. Bir artırıyoruz, bir kere daha örüyoruz. Bu şekilde modelimizi bir ilmek ön tarafa kaydırmış olduk. Bir tane artırıyoruz. Yine aynı şekilde ikisini bir örüyoruz. Bir artırıp ikisini de bir örüyoruz. Bir tane artırıyoruz. İki ilmeğimizi bir örüyoruz. Bir artırıp ikisini yine beraber örüyoruz. Bir artırdık. İkisini beraber ördük. Bir artırdık. Bir kere daha ördük. Bir tane artırıyoruz. İki ilmeğimizi beraber örüyoruz. Bir artırıp bir kere daha örüyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar geliyoruz arkadaşlarım. Gerçekten hem basit hem de gösterişli bir model oluyor. Her ipe de uyan bir model arkadaşlarım. Her iple örebilirsiniz. Yani illa koton iple örmek zorunda değilsiniz. Şimdi arkadaşlar modelimizi yaptık. İlk başta artırma yaptığımız için burada yine artırma yapmıyoruz. Hemen direkt kalan düz ilmeğimizi örüyoruz ve kenar ilmeğimizi örüyoruz. Şunu da söyleyeyim, kaydırdığımız için bir tane kenar ilmeğinden sonra düz ilmek burada ördük. Bir tane de kenar ilmeğinden önce düz ilmek burada ördük. İkinci sıra arka yüzde yine aynı işlemi yapacağız. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz ve tek ördüğümüz ilmeği yine tek başına ters olarak örüyoruz. Burada modele geldik. Yine ikişer ikişer öreceğiz. İp bizden yana, ikisini beraber ters olarak örüyoruz. İkisini beraber ters olarak örüyoruz. İki ilmeğimizi beraber ters olarak örüyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar gideceğiz. Hep ikişer ikişer.
Hem modelimizi kaydırmış olduk, hem ikinci modelimizi beraberce kurmuş olduk. Bir kere daha isterseniz üçüncü modelimizi gösteririm sizlere. Ondan sonra zaten kolaylıkla hemen herkesin örebileceği bir model arkadaşlarım. Sonda tek ilmek ters ve bir de kenar ilmeğimiz kaldı. Evet, şu şekilde yine göstereyim. Bakın model kendini göstermeye başladı bile. Gerçekten hem şık hem de gösterişli bir model oluyor. Hem de hem kenarları dümdüz gidiyor hem de kendisi bu şekilde çok şık duran bir model oluyor. Evet, bir kere daha göstereyim arkadaşlarım. Şimdi ilk başta başladığımız gibi yapacağız. Az önce kaydırma yapmıştık. İlk ilmeği örmeden alıyoruz. İpim biraz kat kat olduğu için biraz dikkatli örmeye çalışıyorum. İlk ilmeği örmeden aldım. Hemen artırıyorum bu sefer. Baştaki iki ilmeği beraber örüyorum. Bir artırıp beraber bir daha örüyorum. Bir artırıyorum. Diğer iki ilmeğimi, bakın burada katı kalmış, görüyor musunuz? Çok kat kat ince bir ip. Çok hoşuma gitti aslında ip ama örmesi biraz meşakkatli. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Bir artırıyoruz. İkisini beraber örüyoruz. Bir artırıp yine ikisini beraber örüyoruz. İki sırada tamamlanan muhteşem bir model arkadaşlarım. Yorumlarınızı bekliyorum, bakalım modelimizi beğendiniz mi? Ben gerçekten çok beğendim ve kolay olduğu için de herkesin yapabileceği için de çok hoş bir model. Bütün örgü türlerine gidebilecek bir model. Anne yeleklerinize, bebek yeleklerinize, bebek takımlarınıza, bebek battaniyelerine de yumuş yumuş ip alıp yaparsanız çok hoş olur. Evet, son iki ilmeği bir artırıyoruz, bir kere daha örüyoruz ve burada artırma yapmadan kenar ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. Evet, üçüncü model ve ikinci sırasının da arka sırasındayız. Burada ilk ilmeği alır almaz hemen ikisini beraber ters olarak örüyoruz. Hemen ikisini beraber ters olarak, modeller zaten belli. Hiç sıkıntı yaşamazsınız. Çok da basit yaparsınız arkadaşlarım. İkisini beraber, ikisini beraber, hemen sıradaki iki, sıradaki iki, bu şekilde sıra sonuna kadar gidiyoruz arkadaşlar. İnşallah güzelce anlatabilmişimdir. Evet, sıra sonuna geldik. Son iki ilmeğim ve kenar ilmeğimi de ters örüyorum ve modelimizi beraber üç kere kurmuş olduk. Bu ipte bile bu kadar şık görünen ip yün iplerde daha, pardon model yün iplerde daha güzel görünür. Şimdi sizlere daha önce örmüş olduğum büyük modelimi de göstereceğim arkadaşlarım. Bakın ne kadar şık duruyor, ne kadar güzel duruyor. Şöyle Yazlık bluzlerinizde, yeleklerinizde, hırkalarınızda, suvaterlerinizde kullanabileceğiniz harika bir model. Arka tarafını da göstereyim şöyle. Arka tarafı bile model gibi duruyor. Evet arkadaşlar. Çok böyle salaş hırkalarınıza çok yakışacak bir model gerçekten. Salaş duruyor. Bu iple de böyle akıcı duruyor arkadaşlarım. Evet, inşallah beğenmişsinizdir. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videomdan haberdar olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. Yorumlarınızı mutlaka ama mutlaka bekliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlarım.